Seyir halindeki saman yüklü pikap bir anda alev aldı. Samanlar kül oldu, kamyonet zarar gördü. Nusret Özpolat yönetimindeki saman yüklü kamyonet Antakya Reyhanlı Karayolu'nda seyir halindeyken henüz belirlenemeyen nedenle alev aldı. Sürücünün haber vermesi üzerine olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri yangını söndürdü. Kamyonette hasar oluşurken samanların tamamı da yandı. Hatay'ın Antakya ilçesinde yaşanan bir başka kazada karşı şeritten gelen otomobille çarpışan motosikletli iki kardeş ağır yaralandı. Kaza ilçeye bağlı Bahçeköy mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Ali Köse yönetimindeki motosiklet karşı yönden gelen otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yola savrulan motosiklet üzerindeki Ali ve Uğur Köse kardeşler ağır yaralandı. Çevredekilerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine 112 acil ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada ağır yaralanan kardeşlerden Ali Köse sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Antakya Akademi Hastanesi'ne, Uğur Köse ise Hatay Bölge Hastanesi'ne kaldırıldı. Köse kardeşlerin hayati tehlikesinin olduğu öğrenildi. Hatay'ın Samandağ ilçesine bağlı Atatürk Mahallesi'nde de bir motosikletle otomobil çarpıştı. Kazada yaralanan motosiklet sürücüsü hastaneye kaldırıldı. Kazaya karışan motosiklet kazanın ardından olay yerinden çalındı. Polis hem kaza hem de motosikletin kaybolması ile ilgili çalışma başlattı.